Merhaba arkadaşlar, Gloomwing göreviyle devam edelim. Tersten geriye doğru gideyim ben. Çünkü diğer türlü şey olmayacak. <clears throat> Gloomwing arkadaşlar Folk'ta. Folk biliyorsunuz burası. Ermorat veya Kabus artık ırkınız neyse onların gate'ine geçtikten sonra en üstteki haritadır Folk. Gloomwing'ler burada arkadaşlar. Bir ward basalım. Zaten yakında bütün mobları tanıtan bir videomuz da olacak arkadaşlar. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden ricam bu. İyi de olsa kötü de olsa mutlaka bir yorum bırakın arkadaşlar videonun altına. Evet arkadaşlar, bakalım görev bize ne veriyor. 125k X ve artı 5, daha doğrusu artı 6 yüzük alıyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın.